Aslında bu bulaşıkların hiçbirisi kirli değil. Dolaplarımın içerisinden topladım. Hepsini makineye yerleştirdim. Çünkü gördüğünüz gibi bazı bardakların renkleri artık sararmış. Yani mesela bunlar gibi parlamıyorlar. Ben de o yüzden şimdi onları beyaz sirkeyle doksan derecede yıkayacağım. Şöyle bir çay bardağına beyaz sirkeyi doldurdum. Şöyle temizlik sirkesi bildiğiniz gibi. Şimdi biraz da bunu kaşıklara, çatallara yapıyorum. İsterseniz bunu böyle kocaman bir leğenin içinde, kaynar suyun içerisinde beyaz sirkeyle de bekletebilirsiniz. İsterseniz de bulaşık makinesinde de yapabilirsiniz. Şimdi en yüksek derecede yıkansınlar bakalım. Bakalım ne kadar parlamışlar. Daha çok sıcak. Şöyle çekelim. Çok iyi parlamış.